Arkadaşlar merhaba. Bolu'da hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına da sabır dileriz. Şu an şu durumdayken, herkes üzgünken, yandaş T V'lerin, trollerin dönüp işte C H P'ye ait bir belediye olduğu için C H P belediyesine yüklenmelerinin bir anlamı yok. Zaten bu belediyelere bağlı bir süreç değil. Ruhsatını veren, denetleyen Turizm Bakanlığı. Yani bunu zaten bilirkişi geldiğinde bunun incelemesini yaptığında farkında olacak. Ama konumuz bu değil ki. Konumuz şu an acımız var, acımızı yaşayalım. Çoğu insanın acısı varken siyaset yapmanın ne anlamı var? Ya bu yandaş T V'lerin, trollerin artık bir yerde durması gerekiyor. İnsanların acısı varken böyle saçma sapan haberler paylaşmalarına gerek yok. Ki burada da Tanju Özcan da kendi açıklamasını yaptı. Ya evet bir sıkıntı var, olabilir, bir şey de diyemem ama ya biz yani bunu denetlemiyoruz. Bu kadar kişinin acısı varken bir de bunların savunmasını yapmak ne kadar kötü bir durum. E şu an trollerin bir ara vermesi lazım ya. En azından ölüm varken, e, afet varken bir durması lazım ya. Bir bunları yönlendirenler bunları şu aşamada bir durdursun ya. Çünkü çok iğrenç ve ötesi oluyorlar.
Biraz önce Türkiye Cumhuriyeti'nin Kültür ve Turizm Bakanı geldi, kameraların önünde açık seçik yalan söylemek suretiyle itfaiyemizi suçlama cüretinde bulundu. Arkadaşlar, Sayın Bakan açıklamasında ne diyor? iki bin yirmi bir ve yirmi dört yılında diyor biz bu otel diyor denetledik diyor. Bu oteli denetleme yetkisi ve görevi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait. Çünkü Turizm Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış bu otel. Şimdi basına bir belge servis etmişler. Diyorlar ki Bolu Belediyesi'nin itfaiyesinden yangın yeterlik belgesi aldık. Arkadaşlar, o belgenin tarihine bir bakın. O tarihte ilgili otel iki bin yedi yılında yirmi iki Kasım iki bin yedi, yani on beş yıl önce yaklaşık Bolu Belediyesi'ne müracaat etmiş. O zaman da burada AK Partili bir başkan var. Bu binanın yangına karşı güvenli olduğuna dair bir rapor vermiş. Onun dışında iki bin yedi yılından sonra herhangi bir şekilde Bolu Belediyesi tarafından bu binaya yangına uygundur, yangınla ilgili önlemler alınmıştır şeklinde herhangi bir rapor verilmemiştir. Sayın Bakan bu olayın bizatihi sorumlusudur. Ve sorumluluğu atmak için alçak bir şekilde, açık olarak söylüyorum, belediyemizde suçlama cihetine gitmiştir. Arkadaşlar, arkadaşlar bizim rutin denetim yapma görevimiz yok.
Girmesi yasak mıydı?
Burası bizim belediye sınırları içerisinde değil. Bizim yetki sahibi olduğumuz mücavir saha içerisinde de değil. Burası turizm alanı. Burada münhasıran yetkili olan Turizm Bakanlığı. Yandaş basında bu belgeyi yayınlıyor. Ya insan tarihine bir bakar. iki bin yedi yazıyor orada.
Benim görev almamdan on iki yıl önce verilmiş olan bir belgeden bahsediyor. Apar topar suçluluk psikolojisiyle bu şekilde toplumu yanlış yönlendirecek ve insanları suçlayacak beyanlarda bulunuyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Kültür ve Turizm Bakanı'na yakışmıyor. Her şeyden önce bir adama yakışmıyor. Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir iftira ben hayatımda görmedim.